Herkese merhaba. Bu video Türkiye'deki üreticiler için. Eğer Türkiye'de bir ürün üretiyorsanız ve bunu dünyada satmak istiyorsanız güzel bir haberim var. 6, 7, 8 Haziran'da Worldef'te bir etkinlik düzenlenecek. Burada bir sürü girişimci, e-ticaret satıcısı, Amazon Etsy satıcısı gelecek. Biz de burada Rexven pavilyonu açacağız. Bu pavilyonda şunu yapacağız aslında. Üreticilerin toplandığı bir alan oluşturacağız. Biz ortadaki standta olacağız. Etrafımızda üreticiler olacak ve biz bu üreticilerimizi, yani sizleri bu dünyadan gelen global satıcılarla buluşturma hedefindeyiz. Burada ne kazanabilirsiniz, nereye ulaşabilirsiniz? Hedefimiz şu aslında. Dünyadan gelen birçok satıcı olacak burada. Yani Türkiye'deki girişimciler, dünyadan gelen Amazon Etsy satıcıları olacak. Onlara ürün satma işini yapabilirsiniz. Yani orada tanışma yapacaksınız ve o dünyadaki satıcılara, dünyadaki girişimcilere toptan ürün satma imkanı elde edeceksiniz. Bu toptan ürün satma işi zaten bir kere olmuyor. Bir kere anlaşma yaptıktan sonra sürekli satıyorsunuz. Bu konuyla alakalı birazdan detaylardan bahsederim. İkinci konu da şu aslında. Siz dünyada Amazon, Etsy gibi yerlerde ürün satmak istiyorsunuz ama ilk başta bu işe başlamak biraz zorlayıcı olabilir. Ürünleri satan girişimcilere ürün vermeye başladığınızda oradaki pazarı öğreniyorsunuz. Bence en önemli ikinci avantaj da bu. Pazarı öğrenmek, hangi ürünler hangi ülkede satılıyor. Bunları zaten görmüş olacaksınız. Daha sonra kendiniz de Amazon, Etsy gibi dünyadaki pazar yerlerinde satışa başladığınızda daha kolay bir şekilde hızlıca adapte olabilirsiniz. Bence ürünlerinizi dünyaya satmak çok önemli bir avantaj. Bunu da üretici olarak çok güzel bir şekilde yapabiliriz. Dünyadaki Amazon Etsy satıcıları, Amerika'da, Avrupa'daki satıcılar Türkiye'ye bir alternatif olarak şu an görmüyorlar ne yazık ki. Çin'e alternatif arıyorlar ama Türkiye buralarda çok fazla görülmüyor. Hindistan, Vietnam gibi bazı ülkelere odaklanıyorlar. Ama biz de çok güzel bir alternatifiz bence ve özellikle Avrupa'ya veya Amerika'ya çok hızlı bir şekilde ürün gönderebiliyoruz. Takı gibi, halı gibi, kozmetik gibi, plastik gibi, ahşap gibi bazı kategorilerde iyiyiz ve o iyi olduğumuz, güçlü olduğumuz konulardaki üretimlerimizi bence dünyaya çok iyi bir şekilde sunup gelir elde edebiliriz. Güzel bir fırsat olduğunu değerlendiriyorum. Biz de zaten toptan ürünler satıyoruz. Normal Amazon Etsy gibi yerlerde, pazar yerlerinde de satış yapıyoruz. Yani toptan ürün satmak bence çok güzel bir iş modeli. Biz de bunu çok ciddi seviyede yapmaya çalışıyoruz. Burada bu etkinlikte yapmaya çalışacağımız şey şu aslında. Bir pavilyon oluşturuyoruz. Yani üreticilerin buluşacağı bir ortam oluşturuyoruz. 10 tane üretici seçeceğiz. Aşağıda bir link bırakacağım. Başvurularınızı yapabilirsiniz. Burada biz 10 tane üreticimizi seçip biz ortadaki standta olacağız. Yanımızda diğer üreticiler olacak. Yani sizler olacaksınız. Ve bize gelen girişimciler, oradaki o etkinlikte olan 20 bin üzerindeki girişimciyle aslında ürünlerinizi sergilemeye başlayacaksınız. Tabii ki standlarda, başka yerlerde de açabilirsiniz ama burada zaten o insanlar ürün almak için, ürün araştırmak için, üreticilere bakmak için gelecekler. O yüzden gerçekten güzel olacak. Biz de zaten orada olacağımız için size daha fazla güvenebilecekler. Bence güzel bir avantaj. Aynı zamanda şöyle de bir şey yaptık zaten biz. Worldef'le bir anlaşma yaptık ve siz normalde bir stand açmak istediğinizde alamayacağınız bir indirim oranıyla biz güzel bir indirim oranı aldık. Zaten hani bu stand açma, fuarlar, bunları zaten üretici olarak birçok yerde bulunmuşsunuzdur ve bunları biliyorsunuzdur.
Burada birçok girişimci, birçok e-ticaret satıcısıyla ulaşma imkanına sahip olacaksınız. Şimdi sizlere bir video izleteceğim. Yani burada worldef nasıl bir etkinlik yapıyor? Geçen seneki etkinlikten bazı şeyler göstereceğim. Nasıl bir ortam sizi bekliyor? Belki daha önce gitmemiş olabilirsiniz. Hızlıca bunu göstereyim ve nasıl bir stand ortamı var, bunları anlatayım. Ve zaten aşağıdaki linkten de sizler de hızlıca başvurabilirsiniz. Hemen şu videoyu açayım ve beraber izleyelim.
Uluslararası E-Ticaret ve E-İhracat Platformu worldef tarafından düzenlenen fuarda
global ve yerel e-ticaret firmaları bir araya geldi.
İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlenen forum e-ticaretin yeni yüzyılı temasıyla gerçekleştirildi.
Fuara 41 ülkeden 100 binin üzerinde katılımcı bekleniyor.
Forumun açılış programında konuşan worldef Başkanı
E-ticaret denilince yani Türkiye'deki en büyük etkinlik bu, muhtemelen birkaç yıl içerisinde dünyadaki en büyük etkinliklerden bir tanesi olacak. E-ticaret satıcılarına ulaşmak, onlara ürün tedarik etmek istiyorsanız bence çok iyi bir fırsat. Yani bu kadar büyük çapta bir etkinlik zaten yılda bir kere gerçekleşiyor. Bence güzel bir fırsat.
Ömer Nart, e-ticarete yönelik son yıllarda artan ilgiye dikkat çekti.
E-ticaret bir iş yapılış şekli, bir metodoloji, bir sektör değil aslında.
10. Dünya E-Ticaret Forumu İstanbul'da başladı.
Avrupa'nın en büyük e-ticaret ve e-ihracat etkinliği.
Binlerce işbirliği görüşmesinin yapılacağını öngörüyoruz.
E-ticaretin önde gelenleri sektörün seyri hakkında bilgiler paylaştı.
Orka Holding Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Orakçıoğlu bizimle.
Dünyanın en iyi organizasyonlarından biri ülkemizde İstanbul'da yapılıyor, worldef olarak.
Öyle bir tanesi var ki 950 milyon dolarlık bir ciroya sahip.
Burada şöyle bir durum var aslında. Mesela bir girişimciyle anlaştınız, Amazon satıcısıyla anlaştınız ve bir deneme ürünü gönderdiniz. Sonra beğendiler, sürekli ürün almaya devam edecek. Çünkü zaten bu satıcılar Amazon'da, Etsy'de devam ediyor satışlarına ve aylık olarak sürekli satış yapacaksınız. Yani buradaki etkinlikte tanışacağınız bir insanla en başta yapacağınız ticaret belki küçük ölçekte olacaktır. Çünkü onlar size güvenmesi için belli ölçüde bir ticaret yapmaya başlayacaklar. Daha sonra güven arttıkça belki bütün üretim tarafını size aktaracaklar. Şu an mesela belki Çin'den ürün alıyorlar ama memnun değiller. Birçok sıkıntı yaşıyorlar. Tedarik zincirindeki bozulmayı hepimiz biliyoruz zaten. Sıkıntılar yaşandı ve özellikle Amerika tarafı şu an Avrupa'da benzer şekilde ilerliyor. Ekonomik ve siyasi nedenlerden dolayı Çin'e ciddi bir alternatif arıyor ve bunun için bu arayıştayken biz bu fırsattan çok güzel bir şekilde faydalanabiliriz.
Ölçekteki işletmenin, müteşebbisin, girişimcinin doğru kaynaklardan, birçok farklı perspektiften bilgi öğrenebileceği bir yer.
Üreticileri sektörün önde gelen firmalarıyla buluşturan etkinlik 3 gün sürecek.
Bu organizasyonu düzenleyen ben Ömer Nart arkadaşımıza da teşekkür ediyorum.
Amacımız bu formla birlikte e-ihracatta çok ciddi bir sıçrama sağlaması için bir platform oluşturabilmekti.
Tüm Türkiye'nin büyümesine katkı sağlayabilecek düzeyde Önemli bir etkinlik.
E-ticaret perakendecileri, yatırımcılar, üreticiler yani tüm paydaşlar bir araya geliyor.
Covid-19'la birlikte 3 kat 4 kat büyümeler gördük.
Polonya'dan, Almanya'dan, Dubai'den büyük satıcılar buraya getirdik.
10 Haziran'a kadar sürecek olan foruma
41 ülkeden 100 bin üzerinde katılımcının gelmesi bekleniyor.
50 binden fazla ziyaretçiyi ağırlayan etkinlik 10 Haziran'da son bulacak.
Şimdi hızlıca sizlere şunu da göstereyim. Yani nasıl bir etkinlik ortamı var. Bunun animasyonunu da görmüş olmak bence faydalı. Çünkü burada nasıl bir ortamla karşılaşacağınızı belki bilmiyor olabilirsiniz. Burada zaten ekranda görüyorsunuz bazı bölümleri paylaşıyor. Burada İnsanlar geziyorlar ve standlarla karşılaşıyorlar. Birçok bölüm var. Hizmet sağlayıcıların olduğu bölümler var ve üreticilerin ayrı bir bölümü olacak burada. Bu üreticinin ayrı bir bölümünün olduğu yerde de Rexven bölümü olacak. Burada ürün almak için zaten gelmek isteyen insanlar orada bulunacağı için çok faydalı bir sonuç elde edeceğinizi düşünüyorum. Buradaki standlarda ürünlerinizi de sergileyebilirsiniz. İsterseniz hani stand alanını buna göre belirlersiniz ve ürünlerinizi de burada benzer şekilde paylaşabilirsiniz ya da kataloglarınızı da getirebilirsiniz. Bu şekilde birçok stand görünüyor. Bunları siz de zaten şu videoyu izlediğinizde anlarsınız. Aşağıda linki bırakıyorum. Başvurularınızı yapın. Biz de sizin bu başvurularınız arasından seçtiklerimizi, faydalı bulduklarımızla hızlıca irtibat kurup bu süreci tamamlamak istiyoruz. Yani muhtemelen 1-1,5 ay içerisinde buradaki 10 üreticimizi seçmiş oluruz. Hemen başvurmanızı ben tavsiye ederim. Orada zaten formda isim, soyisim, iletişim bilgilerinizi paylaşıyoruz ve şirketinizi de kısaca tanıtırsanız linkleriniz olabilir, ne ürünü satıyorsunuz, bunları da tanıttığınız bir yazı çok kısa bir şekilde yazarsanız biz zaman hızlıca zaten sizleri arıyor olacağız. Daha sonra da zaten bu sürecin tanıtımını yapmış oluruz. Katılmak isterseniz de zaten worldef'le sizi yönlendirerek ilerleyeceğiz. Dediğim gibi zaten biz toplu olarak bir anlaşma yaptığımız için worldef'le sizin normalde ulaşabileceğiniz bir indirimden daha güzel bir indirimle bu stand açma işini yapabilirsiniz. Umarım faydalı olacaktır. Biz de o etkinlikte olacağız. Beraber sizin ürünlerinizi dünyadaki satıcılara tanıtacağız. Görüşmek üzere.